Merhaba sevgili izleyenler, Miniş TV'ye hoş geldiniz.
Haber bültenine. Bir dakika canım, şeyin ters dönmüş.
Ay.
Oldu.
<laughs>
Oldu canım. <laughs> Evet, arasında böyle hatalar olabilir. Şimdi sizinle en bülten haberleri konuşacağız. Değil mi Pamuk Şekeri?
Evet.
Evet. Ve ilk haberimiz olarak da şu var. Biri elma ağacındaki elmaları almasını birine söyledi. Ama o da ona paralı sanıp benim param yok dedi. Onun da kafası olmadığı için onu dövdü. Şimdi o kişiyi döven kişiye bağlanıyoruz. Adlarını tam hatırlamıyorum. Evet, o kişiyi döven kişi. Lütfen bize niye onu dövdüğünüzü tekrardan anlatır mısınız?
Neden mi dövdüm? Çünkü ben ona ağaçtaki, kendi ağacımdaki elmaların hepsini alabilir dedim. Ama o da dedi ki
Param yok dedi. Ben de onun aklını kullanmadığı için bedava al dedim. O ağaçtaki elmalar parayla satılmıyor dedim. O da aklını kullanmadığı için onunla sataştım.
Efendim birazcık sakin olsanız diyorum.
Evet. Şimdi başka bir habere geçelim.
Evet.
Evet, başka bir habere geçelim hemen.
Evet, yeni haberimize geçmiş bulunmaktayız. Yeni haberimiz okulların açılmasıyla ilgili sorulan bazı sorularımız.
Evet.
İlk sorumuz, okul açılacak mı? Okullar maalesef açılacak. Maalesef demiyorum çünkü yani çocuklar pek fazla memnun değil.
Evet yani. Evet. Bu arada bir dakika, bizim konuşmalarımız da çok faydalı ama bunun için bir profesyonel bir bilim insanına danışıyoruz. Yani bir işte bu konularla ilgilenen bir kişiye. Şimdi aklımda değil ama evet. Bay Hüsnü Miniş'e bağlanıyoruz. Evet Bay Hüsnü Miniş.
Nasıl gelecek? Yer yok. Bir dakika şöyle tut.
Efendim gelin. Yer var efendim, gelin efendim gelin.
Böyle.
Gelin şöyle. Şöyle gelin efendim. Merhaba Bay Hüsnü.
Merhabalar.
Ben şöyle ineyim, evet. Bizim okullarla açılacağına ilgili bir şeyler söyler misiniz?
Şunları diyebilirim. Okullar evet açılacak ve 6 Eylül'de açılacak kendisi.
Anladım. Bir dakika efendim. Bir dakika. Size bir soru sormak istiyorum.
Sorun.
Bay Hüsnü. Peki kantindeki yemeklerin fiyatı kaç TL olacak? Şimdi çocuklar yani şimdi fiyatları falan yetmeyebilir. Biz de o yüzden onların fiyatını 1 milyon TL'den az yapacağız. Zaten efendim 1 milyondan TL'den az onların yemekleri. Ama yani şey yapacağız, biz bedavaya satacağız. Okuldaki çocuklar bunu görünce okul sevinci yaşayacaklar değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Biraz yavaş olursanız sevinecek.
Öpeyim sizi.
Ne yapıyorsunuz abi? Aa!
Öptüm efendim.
Beni düşürdünüz.
Neyse bay bay. Sizi de öpeyim.
Aa! Sanki öpmüyor, boks savaşı yapıyor. Gelir misin?
Ay o neydi kız?
Evet ya. Ay neyse, hadi televizyondayız. Televizyonda herkes bizi görüyor cümle alem. Hadi neyse.
Şimdiki sıradaki haberimize geçiyoruz.
Evet.
Evet sayın seyirciler, şimdi olay yerine geçiyoruz.
Evet.
Evet sayın seyirciler, şu anda olay yerindeyiz ve halay çekiyorlar. Gördüğünüz gibi.
Duramıyoruz, yardım edin. Bir felakete dönüştü.
Yardım edin.
Aa, bana yardım edin. Size hemen yardım edeceğim. Bir dakika durun. Aa, beni de ayağına aldılar. Pamuk şekeri yardım et. Pamuk şekeri.
Yardım ediyorum.
Pamuk şekeri. Aa, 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 aa.
Evet sayın seyirciler, şu anda burada bir felaket yaşanıyor. Ay, beni de aldılar. Evet sayın seyirciler, yeni haber bülteninin sunucusu biziz ikimiz. Çünkü öbürkünler öldü maalesef.
Evet.
Allah rahmet eylesin diyoruz.
<laughs> Ne? Ölmediler, ne diyorsun? Onlar halay çeke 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 İstanbul'un ucunun burnundan, Almanya'dan, Paris'ten uzaya gittiler. Şu an orada yaşıyorlar. O yüzden biz buradayız.
Aslında doğru.
Evet, ben de. Hı.
Evet. Şimdi onları diriltip geleceğiz ve size bitirişi açıklayacaklar.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi onları dirilttik, konuşsunlar.
Ne oldu bize bilmiyorum. En son halay çekerken bir anda İstanbul'un ucuna gitmişiz.
Sonra Paris'in, Almanya'nın burnuna gitmişiz. Sonra bir anda uzayda bulduk kendimizi.
Vallahi. Sonradan bizi dirilttiler ve canlandık.
Evet. Evet.
Efendim şimdi bitiriş yapıyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olup kanalımıza like...
Aa, kafamı ezdim.
Pardon. Ayrıca kanalımıza abone olup kanalımıza like at.
Ben ve arkadaşım çok sevineceğiz ve daha güzel videolar gelecek.
Evet.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.